GÜZ GÜLÜ GİBİ. Eylül misali yar hoş bakışların, yakıp yandırıyor ceylan bakışların. Tel tel olmuş omuzlarında saçların, canıma can katar güz gülü gibi. Çıplak kalıyor dal ayaz vurunca, sonbaharda yaprakları solunca, senin güzelliğin öyle durunca, canıma can katar güz gülü gibi. Yeşil yapraklara vurunca yeli, durmadan akıyor gözümün seli. Ben seni sevmiştim dünya güzeli, canıma can katar güz gülü gibi. Saltanatımın canı çekiyor nazı, gözümde yaş dolar söylenir bazı. Derinden çalıyor mızrapla sazı, canıma can katar güz gülü gibi.